Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün sabah sıfır beş yirmi dokuzda Bursa Uludağ'da bir otelde meydan bir otelde yangın çıktığı ihbarı alındı. Olay bölgesine ivedilikle ulaşıldı ve kısa zamanda yangın kontrol altına alındı. Şu an soğutma çalışmaları devam ediyor. Çıkan yangında on iki personel müdahale ekipleri tarafından otelden çıkartıldı. Bu personellerden ikisi maalesef hayatını kaybetti. Bir vatandaşımızın tedavisi devam ediyor. Yapılan denetimler sonucu almış olduğum bilgiye göre bu otel iki Ocak'ta kapatılmıştı. Yangın esnasında otelde konaklama yoktu. Yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Konuyla ilgili idari ve adli soruşturma başlatılmıştır. Değerli arkadaşlar, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sonrası ana muhalefet liderinin yaptığı sokak çağrısı üzerine ülkemizin huzur ve güvenliğini tehdit eden bir süreç yaşandı. Bu süreçte sokak siyaseti meşrulaştırılmak istendi. Milletimizin kardeşliğine pusu kuruldu. Polislerimize taşlarla, sopalarla, asitlerle, baltalarla, molotoflarla saldırıldı. Milli, manevi ve aile değerlerimiz ayaklar altına alındı. Camilerimize, kabristanlarımıza hürmetsizlik edildi. Arkadaşlar, adalet sokakta değil, mahkeme salonlarında tecelli eder. Sokağa çıkmakla kimse temize çıkamaz. Hukuku sokak eylemleriyle bastırmaya çalışmak, adaleti linç etme kampanyalarıyla susturmaya kalkmak kimseye fayda sağlamaz. Hiçbir algı operasyonu, hiçbir sokak kışkırtması gerçeklerin üzerini örtemez. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti ilkesine bağlı, demokrasisi köklü ve kurumları güçlü bir devlettir. Demokrasi nefret söyleminin ve şiddetin kalkanı değildir. Bizim demokrasi anlayışımız suistimal zeminine değil, millet iradesine dayanır.
Sokak ve gösteri yürüyüşü hak mıdır? Evet, haktır. Anayasal bir hakkıdır. Hepimizi bağlayan anayasamızın otuz dördüncü maddesi. Herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir diye başlıyor. Bakın, altını çizerek bir kez daha ifade ediyorum. Silahsız ve saldırısız deniyor. Anayasa ve kanunlara uygun her gösterinin başımızın üstünde yeri var. Nitekim geçen yıl iki bin yirmi dört yılında bakanlığımıza toplantı ve gösteri yürüyüşü için dokuz yüz üç başvuru yapıldı. Bunların sekiz yüz altmış üçüne izin verildi. Peki o taşlar, bıçaklar, asitler, baltalar, molotoflar nedir? Demokratik hakların kullanımının sonucu böyle mi olmalı? Biraz önce de ifade ettim. Bakanlık olarak toplantı ve gösteri yürüyüşleriyle ilgili bize yapılan başvuruların yüzde doksan altısına zaten izin vermişiz. Ama son yapılan eylemlerde yapılanların özgürlükle, özgürlüğün kullanımıyla açıklanacak bir durumu var mı? İşte pervasızca önünü ardını düşünmeden sokak çağrısı yapanlar bu gerçeklerle yüzleştiğinde, bu sokak görüntülerini gördüklerinde ne düşündüler acaba? Boykot çağrısı yapmakla yerli ve milli markalarımızı, çalışanlarını zor durumda bırakmakla amaçlanan nedir? Hele yabancı kanallara çıkıp Türkiye'yi şikayet etmek. Necip Fazıl diyor ya, sokak lambası gibi olma, kime yandığın belli olsun. Değerli arkadaşlar, bu son yapılan eylemler sonrası bin sekiz yüz yetmiş dokuz şüpheli gözaltına alındı. Bunların iki yüz altmışı tutuklandı, dört yüz altmış sekizi hakkında adli kontrol kararı verildi. altı yüz altmış ikisinin işlemleri devam ediyor. dört yüz seksen dokuzu da serbest bırakıldı. Gözaltına alınanlar arasında on iki farklı terör örgütüyle iltisaklı şüpheliler bulunuyor. Sadece bu kadar mı? Aralarında uyuşturucu, cinsel taciz, hırsızlık, dolandırıcılık, kasten yaralama gibi on yedi farklı suçtan adli işlem görenler olduğu tespit edildi.
Eylemlerde yüz elli polisimiz maalesef yaralandı. Yazık değil mi? Günah değil mi? Polisler bu milletin evladı değil mi? Onların da yolunu gözleyen eşleri, evlatları, anaları, babaları yok mu? Polislerimiz sadece şehirlerimizin değil, o gün o alanlara gelenlerin de güvenliğini sağlamak için oralarda bulunuyordu. Değerli arkadaşlar, ben sizlerin huzurunda bir kez daha valilerimizi, emniyet müdürlerimizi tebrik ediyorum. Yapılan tüm provokasyonlara rağmen sağduyusunu kaybetmeyen, sabırla görevini ifa eden tüm kahraman polislerimizle iftihar ediyorum. Aziz milletimizin, bizlerin de duası kahraman polislerimizle, güvenlik güçlerimizledir. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Değerli arkadaşlar, artık mübarek Ramazan-ı Şerifimizin sonuna geldik. Evlerimizde Ramazan bayramımızın heyecanı var. Ancak bayram sevincimizin acıya dönüşmemesi, yuvalarımıza ateş düşmemesi en büyük duamız. Zira son iki yılda Ramazan ve Kurban bayramlarında meydana gelen trafik kazalarında maalesef yedi yüz kırk dört canımızı yitirdik. Günlük can kaybımız yirmi dört. Bu kayıplardan üç yüz yetmiş beşi aşırı hızdan kaynaklanıyordu. Yani neredeyse yarısı. Dünya Sağlık Örgütü'nün hazırladığı bir rapora göre ortalama hızdaki yüzde birlik artış ölümlü kaza riskini yüzde dört artırıyor. Ölümlü trafik kazalarında aşırı hızdan sonra en önemli etkenlerin başında şerit izleme değiştirme, geçiş önceliği, arkadan çarpma, dönüş kuralları ve kırmızı ışık ihlali geliyor. Bayram tatilinde yola çıkacak tüm sürücülerimizi buradan bir kez daha uyarmak istiyorum. Lütfen trafik kurallarına harfiyen uyalım. Asla aşırı hız yapmayalım. Emniyet kemerimizi mutlaka takalım. Yorgun ve uykusuzken direksiyon başına geçmeyelim. Trafikte göstereceğimiz bir saniyelik sabır, bir ömür mutluluk demektir.
Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımız dün açıkladı. Ramazan Bayramı tatili dokuz güne çıktı. Biz trafik tedbirlerimizi dün itibariyle artırdık. Bu tedbirler sekiz Nisan tarihine kadar sürecek. Bu on dört gün boyunca trafik tedbirleri kapsamında kırk yedi bin yedi yüz kırk dokuzu polis, yirmi bir bin iki yüz altmış ikisi jandarma olmak üzere toplam altmış dokuz bin on bir personelimiz görev yapacak. Trafikle ilgili verilerimizi geçen bayramlarda olduğu gibi her gün sizlerle paylaşacağım. Bayram tatili süresince elli dört ilimizdeki dört yüz altmış sekiz ortalama hız ihlal tespit sistemi yirmi dört saat süreyle hız denetimi yapacak. Polis ve jandarmamız gündüz bin iki yüz yetmiş bir, gece ise altı yüz bir radarla hız denetimlerini sürdürecek. Hava araçlarımız ülkemiz genelinde üç bin seksen bir saat denetim yapacak. Ayrıca şehirler arası terminallerde emniyet kemeri uyarı anonsları yapılacak ve otobüsler çok sıkı denetlenecek. Altını çizerek ifade etmek isterim ki emniyet kemeri kullanımı kazalarda can kayıplarını yüzde kırk beş oranında azaltıyor. Değerli arkadaşlar, denetimleri artırmaktaki gayemiz daha çok ceza işlem yapmak değil. Şu bir gerçek ki denetimler arttıkça kazalar ve ölümler azalıyor. Hedefimiz trafikte sıfır can kaybı ilkesiyle hareket etmektir. Bütün sürücülerimize kazasız, belasız, sıkıntısız yolculuklar diliyorum. Bir kral, bir ömür diyoruz. Yolun sonu bayram olsun diyoruz. Mübarek bayram namazını mübarek düzeltiyorum. Ben de bayram heyecanı yaşıyorum. Mübarek bayram bayramımızı şimdiden tebrik ediyor. Sizleri, aziz milletimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.